Tipi soğuk bir günde antrenman yapıyor. Evet arkadaşlar, şimdi tayların yeri böyle bir göstereyim. Ondan sonra köyün görüntüsü var. Onu bir göstereyim. Bu şekil. Geç geç. Emre. Tezek mi götürüyorsunuz? Evet. Eşeği veya kızağı, atı olmayan da böyle sırta götürüyor otu. Bu şekil. Bu arada dersli çalıyor çocukların. İşte köydeki hayat. Şu şekil size tayları bir göstereyim. Köyü, otu. Şu dağları. Arkadaşlar bu dağ da Timuris'tir burası. Ee, yani içinde tarihi eserler bir şeyler çıkıyor ama öyle değerli bir şey çıkmıyor. Eski tandır gibi şeyler, yani tandır parçaları, oyuklar falan çıkıyor. Sabah yanan sobalar. Aşağıdaki sis. Yani şu anda şurada bir dere var bizim köye akan, işte Aras Nehri'ne akan dere. Orası tamamen buz tutmuş, görünmüyor şu anda. Şu anda gösterdiğim yerler orası. Orası görünmüyor. Yani su görünmüyor. Buz tuttuğu için hepsi buz tutmuş. Bu tarafta da aynı sis var.
Kurtların çektiğim yerleri bak, şurada kurtlar duruyor sürekli. Burası da buz, e, sis olmuş, hepsi sis kaplamış. Şu anda çektiğim dağlar yani kurtların bol olduğu yer. O kurt videoları var, izlemişsinizdir arkadaşlar. Hepsi oradan çektim. Tekrar şöyle şu tarafa döneyim. Burası bizim öbür mahalle, o da sis kapatmış, hiçbir şey görünmüyor. Ama güzel bir manzara yani arkadaşlar. Köyümüzde zaten iki tane cami var. Birisi bu arkadaşlar. Diğeri de böyle göstereyim, inşallah görünür. Biraz sis var ama. Evet, diğeri de bu. Bu da yeni yapıldı bir cami. İkisi bir kareye sığdırır mıyım ona bakayım. Evet arkadaşlar, birisi bu. Birisi de bu. Şöyle dağlarda bir göstereyim. İlderme Tepesi dediğimiz burası. Çok aşırı yüksek. iki bin beş yüz rakımda. Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. İşte gördüğünüz gibi burası Erzurum Tekman Düzyurt. Ee, hayat şartları bu şekilde kışın. Ee, işte taylara gelip otları buradan arabayla aşağı götürüyorlar. Yani kızaklarla köye doğru götürüyorlar. Köy biraz uzak olduğu için, evler biraz uzak olduğu için e, arada bazıları ki bir kilometre var, bazı beş yüz metre var, iki yüz metre var. E, buradaki hayatlar böyle. Samet bir gösterse her taraf zaten kar kış. Dağları bir göster arkadaşlara. E, zaten kurtları da çekiyoruz. Bugün kurt çekemedik. Geldiğimizde yoktular ama izleri var. Çok büyük kurt izi var. O aşağıda vardı. Birazdan o izleri göstereceğim.
İşte Doğu'nun hayat şartları bu şekilde arkadaşlar. Hani bayağı zor. Hele kışın daha da zor. Ama şey diğer zamanlara göre bu sene kış iyi geçiyor. Yani öyle aşırı kar da yok. iki metre, bir metre, bir buçuk metre falan yok yani. Öyle aşırı kar yok bu sene. Köydeki hayatlar böyle işte. Bazıları atlarla çekiyorlar. Bazıları eşeklerle çekiyorlar. Doğudaki bir hayat serüveni. E, Menzer, sen şu mistere kaç tane atıyorsun, götürüyorsun?
Bunlardan e, bazen üç tane götürüyorum, bazen iki tane götürüyorum. Yani belli değil. Her gün geliyorum.
Götürebilir mi peki?
Götürüyor. Dört tane de götürebiliyor. Sadece kar olsun.
İşte bu sene kar aşırı yok ama yine de iyi yani.
Evet, e, karlar biraz daha eridiği zaman teker takacağım mecburen.
Ee, ama da kar erimemiş.
Evet. Ya vallahi şu anda kar var, şu anda mutluyuz.
Hem mistere bak. Sağ olasın Ensar, kolay gelsin.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Macera başlıyor.
Hayvanlara ot götürüyoruz. Havalar biliyorsun çok soğuk bu sene.
E, mecbur. Bu üç oldu, yetmez mi?
Yeter amca.
Hayvan biraz günah çünkü.
Yo- Yokuş aşağı olduğu için rahat götürebilir.
He.
Diğer türlü olsa zaten götürmez. Ben de o hesabı yapıyorum şu anda.
Bağlamasan devrilir değil mi?
Evet.
İşte arkadaşlar doğuda böyle bu şekil hayat devam ediyor. Yani geçim hayvanlarla olduğu için mecburen e, bu eziyete katlanıyorlar. Yazın işte tayları getirip bu taraflara üst üste topluyorlar. Böyle de güzel yapıyorlar ki yani zayiat görmesin diye. Bu otlar zayiat görmesin diye bu şekilde yapıyorlar. Köpek nereye gittiler? Herhalde tilki gördüler.
Her köy ekmeği, köy tandırı bu şekil arkadaşlar. Evet arkadaşlar, köy ekmeği bu şekil. Ee, tabii bu güzelliği her yerde yok. Yalnız yavaş yavaş elektrik şeylere geçiyorlar. Yani neredeyse tandır da yakında belki kalkacak. Biraz yiyeyim. Tamam insan. Evet, şu tandırın güzelliğine bak. Yavaş yavaş pişiyor ekmekler. Bu da bizim Cihan antrenman yapıyor. Atıyla beraber. Vahşi hayvanları durdukları yer. Kurtlar, ayılar, keklik, tavşan, tilki, her şey burada durur. Vaşak. Tam yeri. Tilki rızkını arıyor. Ne güzel bir tilki. Avını arayan bir tilki. Ama çok büyük bir tilki. Kurt gibi. Ya bak. Çalarlar. Aldım. Bu gördüğünüz kurt da bunu tipi soğuk bir gündeydi, bunu çekmiştim. Çok zor şartlar altında bunu çekmiştim. Yani tahminime dişi bir kurttur ama güzel böyle e, tüyü falan da güzel. Bunu biraz e, tipi olduğu için biraz zor oldu çekim. Kolay gelsin Ekrem.
Sağ olasın amca.
O sabit orada he.
Evet,
Hayvanı bağlamak için. Evet arkadaşlar, hayatlar bu şekil.
Bunu nasıl biliyorsun? Yok yok, nasıl biliyorsun?
Evet.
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 Bu benim ne? Ne işi?
At yorulduğu için arada bir duruş yapıyor yani. Mister'in macerası başladı.
Hadi.
Yol iyi olmadığı için zapt edemiyor. Ya bakalım Mister'in macerası nasıl geçiyor. Engemeli olduğu için ya da çıktı mı hamut? Evet arkadaşlar, şu anda götürüyor ama hayat şartları tabii ki zor. Şimdi hayvancılık olsun, burada hayvancılık yapılıyor da hayvancılık da beş ay bazen altı ay yani karın altında hep alaf yiyor. Yani hepsi zor şartlar. İki tane birbirine rast geldi mi mecbur birisi duracak. <laughs> Tabii o burası zor.
Hayat bu şekilde devam ediyor. Bu da su sabah get otu götürmeye getiriyor.